Müminler gerçekten kurtuluşa ermişlerdir. Onlar ki namazlarında derin bir huşu içindedirler. Onlar ki boş ve faydasız şeylerden yüz çevirirler. Onlar ki zekatı hakkıyla verirler. Onlar ki iffetlerini titizlikle korurlar. Ancak eşleri ve ellerinin altında bulunanlar bunun dışındadır. Onlarla ilişkilerinden dolayı kınanmazlar. Kim bunun ötesine geçmek isterse, işte onlar haddi aşanlardır. Onlar ki emanetlerine ve verdikleri sözlere sadık kalırlar. Onlar ki namazlarını özenle dosdoğru kılarlar. İşte bunlar gerçek varislerdir. Onlar Firdevs cennetlerine varis olurlar ve orada ebedi kalacaklardır.